Geri geldik. Tabletimiz bozuktu. O yüzden video çekemedik. Şimdi
Dur dur dur, ne oldu lan?
yeni güncelleme gelmiş.
Dur, oh, hadi ücretsiz mega kutunu almamışsın.
Oo, Allah'ım inşallah şey yazar. İnşallah gün mükemmel bir tane karakter çıkar.
Oh,
Ya neyse.
İnşallah çıkacağımı çıkmıyor.
Aha, kalan bu onun zaten şey.
Adile sen yeni kostüm mü aldın?
Evet. Evet mi, ben ne aldım?
Adile. Adile.
Ay yanlış şeye bastım ya.
Adile ben ne yaptım biliyor musun?
Yeni rozetimi de alayım.
Adile ben otuz dokuz T L'ye yeni ye, yeni mega kutu aldım.
Ya yine bastım ben.
otuz dokuz T L'ye.
Aa, otuz dokuz T L ama benim on, on T L'm var.
Aa, benim iki T L'm var.
Günlük fırsatlar. Hemen alalım şunları.
Arkadaşlar beni hiç böyle görmüyorsunuz. Yani
Hüseyin'in özel bir şeyi geldi. Bir şeylik <laughs> ama yok biz şimdi e, o göremiyorsunuz. Ne yazık ki.
Adile yeni sordum.
Yeni sezona başlıyoruz.
Ne?
Ben yeni sezona yeni gel ben yeni sezona yeni geldim ya.
Adile sen
O yüzden aşkım.
Adile.
Aa, görev değiştirme gelmiş.
Evet. Arkadaşlar görev değiştirebiliyorsunuz. Ben her gün görev değiştirebilirim. Bak.
Aa, dur ya.
Buradan basıyorsun.
Ya dur ya.
Bak görev.
Şimdi aa, aa, aa!
Aa!
Hüseyin düştü. Az kalsın Özge'nin üstüne yuvarlanıyor. Şu,
Özge kalktı yanlışlıkla.
şunu değiştireceğim. Kabul et.
Kabul et.
Oo.
beş bin puan iyileş
Darararara.
Çitos Özge'nin Hüseyin, Çitos Özge'nin
knockout. Çitos, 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 çitos.
Bölüşün abisi.
Ben çitos diyecektim.
Tabağa koy sen paket ona ver yeterdi.
Ay tamam. İki tane tabak getir. Birisi benim olsun. Birisi
Darararara. Evet arkadaşlar, o kadar çok görev var ki o yüzden en sondan başlamaya karar verdim.
Arkadaşlar.
Yani bundan.
Arkadaşlar, arkadaşlar beni hiç görmüyorsunuz. Özür dilerim. Ben arada sırada bir gelmemem lazım. Ben şu an birazcık işim oluyor.
Oo, ne konuşuyorsun Hüseyin? Gizli gizli.
Oo.
Değil mi?
Oo. Yani uzun zamandır beni görmüyorsunuz. Arkadaşlar bu
Toz yemek.
Hadi bu arkadaşlar bu Samsung olduğu için tablet böyle arada sırada bir donabilir.
Hadi oyunumuzu oynayalım. Bu arada atıştırmalık yiyoruz. Kusura bakmayın.
Adeli ben oynayabilir miyim?
Sonra aşkım sırayla.
Hmm.
Sırayla sırayla.
Hmm. Hmm.
Sırayla dedim ya. Siz hayırdır? Dedim öldüm. Ya. Siz hayırdır biraz fazla kaçtı ya. Ağla ağla. Gelmeyin lan buraya. Oh oh yansınlar orada şimdi.
Adeli arkadaşlar ben bu arada saçımı kestirdim.
Hı hı.
Ama ben kendimi biraz kötü hissedebilirim.
Kendi attığım şeyi kendim aldım. Ne saçma bir şey.
Ama arada sırada beni
Ya yürü git çocuğum.
Instagram olarak görebilirsiniz. Instagram'a da gelebilirim ben.
Ne Instagram'a ya? Oh manyak.
<laughs> Ama
Aha. Döktüm bütün tozları. Ya öldüm öldüm, daha ne istiyorsunuz? Alın öldüm.
Aa, size yeni karakter var. İzle.
Oo. Olmadı. Ben ultimi neden kullanıyorsam yani.
Hayır.
Ee.
Hızlı oyuncu için.
O.
Çok hızlı arkadaşlar Samsung. Arkadaşlar Adele'nin neden video çeke, çek, çekemediğini ben söyleyeyim mi? Tablet, tableti bozuktu. Yani artık çalışıyor.
Hı hı.
Şurada bir şey vardı. Kulaklık şey oldu.
Ta kulaklık tabletin içine sıkıştı.
Evet.
Nasıl becerdiysek artık.
Evet yani.
Yani biraz garip oldu.
Abi ben kaçtayım biliyor musun? Gel gel gel. Adeli ben.
Bir gün yirmi saat.
altmış bir diyeyim ben.
Sezon sonuna bir gün yirmi saat kalmış lan.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar ben oynayacağım. Başla dedim. İnşallah güzel oynarım. Adel sen niye yıldız yazdın?
Ne bileyim canım öyle istedi.
Allah Allah dur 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 dur. Bak. Arkadaşlar yeni taşlar gelmiş. Bu yeni taşlar yani çok sürede bir bir şey ya. Ya adını bilmiyorum bu arada. Oyunu arkadaşlar Allah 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 Allah.
Oğlum sen ne konuşuyorsun?
Tamam iyi gidiyoruz. Kardeşim siz neredesiniz oğlum? Vah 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 kullanım başlıyor. Adam hayır! Hayır! Dur ulan dur dur ulan. Al. Adamlar aldı ya. Of. Ananına al yeter be, al yeter. Aa! Öldüm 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 arkadaşlar. Aa! O bizim takımdan sandım arkadaşlar. Al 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 al. Hayır hayır. Biz kazanacağız.
Allah ekber. Ölüyordum asa.
Yıldız oyuncu oldum.
Aferin lan sana.
<coughs> Ay, tekrar oynayalım demişler.
Çıkış demedik. Oo.
Güzel. Şimdi
Hadi bak. El Primo. Arkadaşlar size Kemal diye bir adı, Kemal diye bir çocuğu gönderiyorum.
ne?
Kemal arkadaşım El Primo'yu max yapmış.
E.
Güzel. Hadi nasıl bir ko...
O benim kostümüm varmış ya. Bunda benim kostümüm olduğunu ben bilmiyordum. Ya da karakter değişti.
Dur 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 bak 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 bak. Bak sana bir şey.
Dur.
Bu bu seviye iki.
Şimdi buradan çıkalım, sıra bende.
Arkadaşlar. Hadi bak şöyle yap. Tamam mı? Zamanında gidersin. Şöyle yap. Zamanında gidersin bak böyle.
Şimdi gönderdim, alan alsın abi.
Hmm.
Şimdi takım arkadaşlarım Dayna okuyamıyorum.
Hmm.
Aha. Taraftet. Tövbe tövbe ya. Şimdi biraz sessiz ya. Ya yürü git. Manyağa bak. Seni gebertirim ha.
Arkadaşlar. Arkadaşlar size bir rekor söylüyorum. Bak altmış can bak. Tek, tek hesaplaşmada altmış canım kalmıştı. Adamı yendim.
Ne güzel.
Yani şu an bu rekor olmalı yani.
Ya yürü git. Allah Allah. Ateş edip duruyor bana.
Yeah, kazandık. Lan.
Bu ne lan? Bu niye kapkara?
Ömer. Ademi senin telefonu Samsung olduğu için.
Bence alakası yok. Evet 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 evet. Hüseyin.
Hayır ben bu onlara bir eylemle buna bir şey alma diyeceğim bir de.
Evet arkadaşlar, Hüseyin sen bir kere daha oyna aşkım.
Şimdi Hüseyin geliyor. Arkadaşlar.
Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Altı, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi altı, yirmi bir. Aa kalktım. Oo. Al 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 al. Kardeşim. Haydi öldür öldür evet. Hay hay. Aman aman aman. Özür dilerim arkadaşlar. Herkese sıkıyorum. Öldür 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 öldür. Haydi elli can. Oo elli canı kalmıştım. Lan dedim ben yine. Onların takımına gidelim.
O, o Hüseyin Efendi.
Aa! Korktum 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 korktum.
Korkma Isırayım mı?
Isır ısır. Güzel mi?
Hı. Şu kadar. Şuraları sil, şu masayı ne sil kız.
Ay bir tanesi doldum.
Tamam aşkım. Ne oldu? Oğlum ne oldu? Şarjı mı bitti bunun? Hı. Hadi bir kere daha ısırabilir miyim? Evet arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyoruz. Çok güzeldi. Teşekkürler. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Bay bay.